Arkadaşlar selamünaleyküm.
Anladın mı? Aleykümselam.
Nasılsınız?
Anam kulaklarım.
Öyle bir geldi ki korktum ama.
Valla bende bir de şey kulaklık var. Normal kulaklık değil.
Yo, niye korktunuz ya, bir şey demedim.
<laughs> Yok bir şey.
Var mı oyun?
Var.
Oyun yok. Var mı kanka? Ha, varmış.
Otokartınız varsa var.
Bir şarkı söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle hadi.
Eyvallah, ne söyleyeyim?
Ne istersen.
Anam. Dur. <laughs>
Aa, aa, aa.
Adam bu anı bekliyormuş.
Yo.
Söyle.
Burak, hayattaki bütün şansını doğarak kullanmışsın.
Neden?
<laughs>
Doğarak mı kullanmışım?
Bir dakika, gitar sesi kimden geliyor?
Benden.
Ha tamam. <laughs> Ben şey, şu yeni kişi geldi ya, tam o gelince müzik geldi de o çalacak o çalacak, sen de söyleyeceksin sandım.
Ha yok yok, benden benden. Yok kız yok. Oha.
Şans yani.
Vay anasını satayım, bu büyük şans.
Tesadüf ol.
Yok artık.
Opera sanatçısı.
Yani
Aykut adamsın. Hadi hayırlı olsun. Yankı var kimde?
Sen de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Escobar
Aykut canımsın Aykut,
Oyun var mı?
sanki bir kere daha konuşmuştuk.
seni seviyorum, bekle.
Kanka arkadaşıma ekle.
Geçiyor önümden
<laughs> Tanımıyorum ama.
Hı.
sirenler içinde. Ah
Kim söylüyor?
ben buradan söyleyeceğim.
Kanka cidden sen mi söylüyorsun?
Allah Kur'an çarpsın.
Aa, güzel söylüyorsun ha.
Sessizlik şimdi söyle bakayım.
Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Kanka mikrofonu kapatsan kurban oldum. Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü, türküler içinde. Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü, türküler içinde. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendim. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yara aldığı yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yara aldığı yerden kalan sazı kadar.
Aga bayağı iyi söylüyor lan.
Oğlum benim üstümde bir gün bir şeyi var, duygusallık falan var.
Kanka
Çok teşekkür ederim.
Yani çok
ağzına sağlık.
Eyvallah kardeşim. Beğendiyseniz çok mutlu olurum.
Ya biliyorum bot olmadığını ya. Ben sana şey bile attım.
Aga lobiye gelip böyle söyleyeyim mi diyenler var. Yani şu ana kadar gelenlerden en iyisi sendin.
Sen adamsın adam.
hakkını veriyorsun.
Eyvallah vallahi cansınız.
Bak şimdi bak.
<clears throat> O zaman sizin için bir tane daha şarkı söyleyeyim mi?
Bak şimdi. Dinle dinle.
Ne o? Kanka ne açtın? Duyulmuyor ki.
Duymuyor mu?
Allah
Duyulmuyor.
Yok gelmiyor.
çarpsın duyulmuyor.
Şu an duymuyor musun?
Aykut'cum bu arada çok çok teşekkür ederim canımın içi tüm desteğin için.
Hayır.
Bu arada Ahmet'imiz gelmiş. Ahmet Versin TikTok'tan tanıdığımız 14 ayın 14'ünde, bu ayın 14'ünde yani 3 gün sonra pazar günü yapılacak çekilişin 10 RP çekilişini yapacak kardeşimden de bir diamond gelmiş.
<clears throat>
Geçmiş olsun demiş, canımsınız. Ayın 14'ünde DLive'da 10 RP'lik çekiliş olacak. 10 kişiye RP dağıtacağız, haberiniz olsun. DLive'a gelerek bu çekilişe katılabilirsiniz.
Sen şarkının adını söylesen direkt.
Mustafa Tarık'tan TikTok Talent geldi kardeşim.
Burak da söylesin çünkü ses çok uzaktan geliyor.
Çok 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 teşekkür ederim canımsın.
Anlaşılmıyor.
Bunu ilk kez aldım bu arada. TikTok Talent ilk kez oldu. Daha önce neler aldım? Disco topu aldım.
Bu başka bir kafa yaşıyor.
TikTok Talent şimdi aldım.
Boş ver.
Gitar aldım.
Burak şarkı mı söyleyeceksin?
Konser aldım. Bunu da ilk kez aldım. Canımsın kardeşim. Aa, dur mikrofon açıyor. Ne söyleyeyim?
Ne biliyorum.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, canımsın Mustafa sen adamsın. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida Bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Iı,
Bu şarkıyı çok severim.
Çok güzel ya.
Bir daha söyle bir daha.
Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Cansınız.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.